Hatay'ın Dörtyol ilçesinde meydana iki otomobil ve bir tırın karıştığı trafik kazasında düğünden dönen aynı aileden iki kişi öldü, beş kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre, kaza, D sekiz yüz on yedi Karayolu Sanayi Sitesi mevkiinde meydana geldi. Dörtyol ilçesinde yapılan bir düğüne katılan aynı aileden yedi kişi bindikleri iki otomobil ile Payas ilçesine dönüşe geçti. Halil ve Hakan'ın idaresindeki otomobil sanayi sitesi mevkiine yaklaştıkları sırada bölgede bulunan bir tesisten ana yola kontrolsüzce bir tır çıktı. Halil'in kullandığı otomobil tıra çarpmamak için refüjden karşı şeride geçip takla atarak durabildi. Hakan'ın kullandığı otomobil ise tıra arkadan çarptı. Kazanın haber verilmesi üzerine olay yerine çok sayıda yüz on iki acil sağlık, polis ekipleri ve itfaiye sevk edildi. Meydana gelen kazada Fatma Aksan Canset Kaya hayatını kaybederken Halil, Nuray, Hakan, Taciye ve Hatice yaralandı. Yaralılar hastanelere sevk.